Yalancısın inanamam Osman Aga. Arkadaşlar donlarıma niye bakıyorsunuz acaba, onu anlamış değilim ya. Değil de ben nerede yemek yiyeceğim? Bilgisayar oyunu, baştan söylüyorum. Yine soranlar oluyor ama olsun. Bilgisayar oyunu arkadaşlar. Değişik bir oyun. Şimdi sizlerle beraber oyunu oynayacağız. Bakalım e, oyunun mantığı neymiş hep beraber göreceğiz. Beraber öğreneceğiz. Ana burada da bilgisayarım varmış benim. Oo, ben buradan da fabrikayı yönetebiliyorum. Tamam. Şimdi diyeceksiniz ki ne fabrikası? Ben de bilmiyorum ki. Evet arkadaşlar, o zaman işimize gidelim. Şimdi bir tane dayı var, bir tane emmi var. Bana fabrika bırakıyor. Geri zekalı galiba, niye bilmiyorum. Ama e, ben de o fabrikayı yöneteceğim. La oğlum, bu evin kaç tane çıkışı var Allah aşkına ya. Şşş. Ne yapıyorsun lan burada? Ha, burada diyor ki ben artık yaşlandım, fabrikayı istemiyorum. İstemezsen isteme. Ana otobüs. Kapıyı kapatayım. Hayatımda ilk kez otobüs görmüş gibi niye bu kadar şaşırdım bilmiyorum ki. Çok değişik bir oyun arkadaşlar. Değişik bir sistemi var. Ee, baya baya böyle bir e, değişik bir havası var oyunun, bilmiyorum. Bu bizim araba. Bu bizim araba. Bununla gideceğiz. Garajın kapısı niye açık? Bura benim garaj. Garajda görmüş olduğunuz gibi malzemelerim var. Şimdi ben gidip fabrikayı yöneteceğim ama fabrikayı nasıl yöneteceğim bilmiyorum çok da. Binelim içine ve alalım aracımızı sürüş moduna.
Merhaba, arabanız çok güzelmiş. Ne iş yapıyorsunuz?
Vallahi ben de daha öğrenemedim ki.
Peki arabayı nereden aldınız?
Çaldım kardeşim, almadım.
Ha, anladım, teşekkürler, iyi günler.
İyi günler. Allah'ım ya Rabbim ya. Görüyorsunuz arabamız bu şekilde. Burada fabrika var. Ben haritayı göstermedim. Biraz oynadım da bir etrafı görüm amacıyla. Ee, ama araç da biraz dönse araç sürme dinamikleri pek yok arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bu salak ne yapıyor? Çık lan yolumdan. Dayı senden maşallah taş gibiymişsin be. Pezevenge bak, taş gibi deyimini gerçeğe çevirdi. İn bakayım aşağı. Kim lan bu? Satış müdürüymüş. Ha, bu oyunu öğretiyor. Ee, bizim bir ofisimiz var. Şimdi ofisimize gideceğiz ve e, orada gerekli e, ekipmanları falan kullanacağız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Sonraki de e, burada oyunu biraz daha öğretiyor. Burada e, malzeme alacağız, işleyeceğiz, işlenmiş halini satacağız. Mantık bu aslında bakarsanız. Biraz oynayacağım. Sizler de beğenirseniz devamı gelecek zaten. Ee, devamlı e, böyle bu tarz güzel oyun video içerikleri gelecek değerli dostlar.
O fiyatlar falan değişiyormuş devamlı lan. Yalancısın inanamam Osman Aga. Adam gitti, kovdum adam arkadaşlar. Bak burada bineceğim, bak şimdi binişe bak bak bak. Bas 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 bas. Bu bizim fabrika bak. Bizim fabrika. Dayının bıraktığı fabrika bize. Burası depo. Depo burası. Burası da işte makinelerin falan olduğu yer vesaire vesaire. Burası da işlem alanı. Bizim e, gideceğimiz ilk yer kendi ofisimiz. Yani burayı kendi ofisimizden yöneteceğiz arkadaşlar. Şöyle gidelim biraz. Tamam dur oğlum, dur oğlum. Sakin ol. Böyle girelim içeri gösterelim maşallah yani çift kale değil yirmi kale maç yapılır lan bu fabrikada. Şöyle girelim içeri. Şu anda yirmi beş bin bir paramız var. Şimdi kredi çekeceğim. Ee, ve görmüş olduğunuz gibi bu şekilde de bir menümüz. Şimdi burada işlenmemiş içerikler var. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şey aslında şu. Bakın ünlem var. Bu ünlem ne demek? Normal fiyatından daha yüksek satılıyor şu anda. Yani ben bu metali e, normalde bine satılırken bin otuz yediye alırsam zarar yaparım. Ya da altta mesela dokuz yüze satılıyor. Şu anki fiyatı oha lan bayağı düşmüş ha. Buna dikkat edeceksiniz. Sonra bak yani fiyatları biraz da böyle küçülteceksiniz. Ee, şey yaptıktan sonra bunları satarım, hepsini satarım. Bak mesela şu anda burada e, ham maddeyi aldıktan sonra burada satabilirsiniz. Fakat şöyle bir durum var. Burada da ürün sat dediğiniz yerde de aynı şey var. Normalde seksene satılıyor. Ee, burada diyor ki kırk beş. Zarara girersiniz yani, anlatabildim mi? Bu elimde kaldı zaten. Plastik alalım biraz da bakalım. kırk. Ha tamam, elli. elli yaptı. Ürünleri sat dediğimiz zaman burada da zarar var. Yani yine zarardayız. Şu şey bir değişse. Ben biraz kredi çekip aslında biraz depolamayı büyütmek istiyorum. Finans, finans dediğimiz zaman banka borcu diyelim hatta. Burada elli binlik bir kredi çektim arkadaşlar. Ee, ondan sonra fabrikayı yönet diyoruz. Buralarda işte bazı şeyler var. Tabi buralara daha girecek kadar paramız yok. Ben muhafız içe aldım ama acaba çalışan mı demek istiyor, anlamadım. Anlamadım ama neyse. Depolama dediğimiz zaman depo biraz büyük alan değil. Yani şu anda depo biraz küçük. Bunları yeniden bir depolama alanı falan arttırmam gerekiyor. Ürünleri sat diyeceğim. Hala aynı fiyat. Biraz zarardayız bugün. Makinamız da bu. Görmüş olduğunuz gibi çalışıyorlar arkadaşlar.
Ben gideyim bir ürün bakayım, makine bakayım. Koş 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 koş. Muhafız dediği de şu güvenlikler ya. Allah cezanı vermesin. Verin lan paramı geri. Yanlış bir hata yaptık galiba. Daha fabrikada şey yok, biz muhafız aldık. Bomboş fabrika. Nereyi koruyorsanız. Ya bunda bir araç şeyi yok. Döndürüyorsunuz ama dönmüyor. Zaten trafikte sizden başka kimse yok da. Biraz kar etmem gerekiyor arkadaşlar. Yeni makinelere falan ihtiyacım var. Oturun mal mal. Burada bir dayı var. Burada malzeme alacağım. Bakalım ne diyor dayı. Hırdavat mağazası diyelim bakalım bir. E, metal plaka makinesi. Ahşap. Ahşap alsam mı acaba? Plastik. Tamam. Şimdi değişik bir makine aldım. Bir gidin bakayım makineyi bir kontrol edelim. Çıkın lan. Gidelim bakalım hemen. Ee, bu plastik demin almıştım. Plastik çubuk. Ee, benim şimdiki amacım şu aslına bakarsanız. Hadi e, işleyebileceğim en ham maddeden e, en iyi karı sağlamak. Yani mesela sadece plastik alıp plastiğin ham maddesini alıp çubuk yapıp satıyorum. Bundan para kazanmak. Mesela plastik almam gerekiyor, demir almam gerekiyor. Bunları birleştirip bir ürün yapacağız. O zaman e, biraz daha farklı makinelere ihtiyacım var ama şu anda o finansı kaldırabilecek durumum olmadığı için e, kesinlikle onu es geçtim ve direkt şey yaptım. Ham madde alabileceğim şekle ayarladım. Şimdi e, ürünleri sat dediğim zaman hala zararda bu ya.
Abi ben depoyu büyüteceğim ama bunlarla olmuyor ki. <sighs> Yeni makineler falan aldım. Ah, yeni yerler açtım. Yeni yerler açtım. Depolamayı biraz daha genişlettim. Plastik mi alsam, ne alsam? Hepsi zararda. Zaten bu uçmuş bildiğin. Alttakilerde baya bir kar var da işte. Bunlar için de baya bir büyük makineler gerekiyor ya. Ham madde yok ki fazla. Burada üç tane var zaten. Neyse işte bu şekilde değişik bir oyun arkadaşlar. Bugünkü videonun sonuna geldim. Like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.